Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Şükür.
İyisiniz inşallah.
Allah
Allah keyfiyet versin. Ev mi yıkıldı? Sizdeki şey ne? Hasar
Bizim orta hasarlı yıkılcı.
e, takdimimiz olacak.
Allah razı olsun.
E, gıda kartı bin iki yüz liralık.
Allah,
Bunlarla inşallah ihtiyaçlarımızı gideririz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun abi hepinizden.
İçerisinde ifade ettiğim gibi bin iki yüz liralık gıda kartı var.
Allah razı olsun abi. Sağ ol.
İhtiyaçlarımızı inşallah bununla görürüz.
Teşekkür ederim.
Şimdiden hayırlı bayramlar olsun.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Sağlıkla sağlıkla dualarınızı eksik etmeyin.
Sağ ol.
Peki hürmetler. Görüşmek üzere. Selamlar.
Hepinizden Allah razı olsun.
Sağ olun.
Onu şimdi yuvarlak içine aldım.
Allah bereketlendirsin.
Teşekkür ederim.
Allah bayrama e, kavuştursun inşallah.
Sağ olun. Cüm, cümlemizi sağ olun.
Sağlıkla, saatle.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun hayırlı Ramazanlar. Nasılsınız efendim? İyisiniz. Kaç, ne kadar zamandır buradayız? İnşallah bayrama kavuşacağımız bu Ramazan'la alakalı küçük bir destek. Kabul ederseniz mutlu oluruz. Dualarınızı eksik etmeyin.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun sizden de.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hürmetler. Eyvallah. Süreç içerisinde otuz altı tane temas noktası oluşturduk ve İzmirli vatandaşlarımızın da depremde göstermiş oldukları hassasiyet ile hakikaten Kızılay alan elle veren arasında bir köprü olma vazifesini hem hukuka hem de vicdana uygun bir şekilde vatandaşlarımızın takdiriyle devam ettirdi. Bu otuz altı temas noktasında üç vardiyayla yaklaşık olarak bin tane genç kardeşimizi gönüllü olarak e, yapmış olduğumuz çalışmalarda onların desteklerini aldık. Tabii ki şu anda bulunduğumuz e, konteyner kentte insanlar hayatlarına devam ediyorlar. Ama bir şekilde de bizim vatandaşlarımızın bize vermiş oldukları destek neticesinde çalışmalarımız da devam ediyor. Bugün bu burada yaklaşık olarak iki yüz yetmiş deprem mağduru hane tespiti yapıldı. Bunlara bağışçılarımızın Ramazan dolayısıyla bayrama yaklaştığımız bugünlerde bin iki yüz liralık gıda çeki dağıtımlarını daha önce yapmış olduğumuz çalışmaların akabinde sürdürerek bugün de inşallah ihtiyaç sahibi insanlarımıza ulaştırıyoruz. Ben bizlere destek veren, hakikaten maddi manevi yanımızda olan bütün vatandaşlarımıza da teşekkür ediyorum.
Ee, evimiz orta hasarlıydı. Geldik burada geçici konaklama merkezinde konaklıyoruz. Şu anki rahatımız dışarıdakilerden daha iyi. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda derler ya, böyle bir atasözü var. Burada gerçekten rahatız. Çok böyle mağdurum, ölüyorum, bitiyorum diyen yalan söyler. Buranın gerçeği bu. İşte kısmen Kızılay bize e, arada sırada böyle bir yardımda bulunuyor. Diğer e, şeyler, sosyal hizmetler elinden geldiği kadar burada yardımda bulunuyor. Burada herhangi bir şeye ihtiyacımız yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.